Ayrancılar Fevzi Çakmak Efe Konakları 3+1 120 metrekare evimiz. Girişimiz gayet geniş. Banyomuz, mutfağımız. Balkonun bir kısmı mutfağa katılmış. Mutfağı gayet genişletmiş. Burada balkonumuz var. Balkonumuz da gayet geniş. Oturma odasına giriyoruz. Oturma odasından da yine balkona geçebiliyoruz. Burası dilerseniz eşyalı olarak da satın alınabilir. Burada bir odamız var. Burada ikinci bir odamız var. Ve burada üçüncü bir odamız var. Yatak odası olmaya müsait. Binanın giriş tarafı.